Napolyon niye Cumhuriyetten İmparatorluğa geçiş? Niye imparator oldu?
Ha, bunu Madame de Staël'e soracaksın.
Nerede bulayım abi şimdi onu?
<laughs> Madame de Staël çok oldu değil mi?
Baron Necker'in kızıdır biliyorsun.
Kızı biliyorum.
Alim bir kızdır, cumhuriyetçidir. Zır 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 konuşuyor Napolyon'a. İşte lampir olmaz, biz ihtilal niye yaptık? Bır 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 bır. Sonunda Napolyon demiş ki artık Bonaparte Napolyon, şu karıyı affedersiniz bırakmayın buradan içeri, fena oluyor demiş.
Suarelerinde değil mi?
O zaman 8 Mart yok idi. <laughs> Onun için bunu bırakmayın içeri demiş.
<laughs>
Bu geliyor, evet ama diyor, işte diyor maalesef diyorlar, emperör artık diyorlar, daha olmadan banyodadır diyorlar. Cevap, dahiler arasında yaş ve cins farkı yoktur. Yallah küvetteki herifin karşısına geç.
Allah aşkına.
<laughs> Gene pır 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 cumhuriyet. Efendim, şunun için oldu. Napolyon Mısır'dayken daha kendince tutarlı tutarsız idealleri olan genç bir diktatör adayı, bir generaldi. 1804'te artık Fransa'nın Avrupa'da tutunmak için bazı şeyleri zecri olarak yapması gerektiğini, bir kere Almanya'nın kendisine bağlı bir devlet olması gerektiğini anladı ve daha ötede de himaye altında devletler, Polonya Büyük Dükalı falan gibi, İtalya kendine bağlı, İşte Avusturya'yı ister istemez bırakıyor fakat kendi sultası altında. Adam bir nevi Varşova sistemi kuruyor. Ve hayal ettiği Birleşik Avrupa, yani kendi bakımından bir Hitler öncesi bir zecri kurulmuş bir dünya, onun bir medeniyet olduğuna inanıyor.
Evet.
Rusya ise bunun dışında her şeye rağmen. Bu kafadaki bir insana artık ancak aşırı diktatörlük ve imparatorluk kurtarır. Fakat burada dikkat et, imparator ülkenin imparatoru değil Şarlken gibi.
Halkın imparatoru.
Fransızların, vatandaşların imparatoru.
Vatandaşların imparatoru.
Referandum yaptırdığı zaman anti imparatorlukçular birkaç bin idi. Öbürü ise milyonun üstündeydi. 2 milyonun, ki o zaman herkes rey vermiyor biliyorsun, parayı veren.
Zaten galiba nüfus olarak en fazla insana hükmeden imparator değil mi? 80 milyonmuş bir ara.
80 milyon o Türk'ün Avrupa'sı için ama 2 küsur milyonun evet oyuyla, ki kahir ekseriyet sayılıyor, İmparatorluk geçti.
Ve tarihteki Charlemagne gibi ve diğer imparatorlar gibi Papa'nın ayağına gidip giymedi, Papa'yı çağırdı
Papa ayağına geldi.
Ayağına getiriyor.
İtalya'dan ve böyle önünde eğilip giymedi tacı, elinden aldı, kafasına koydu.
Kafasına taktı.
İkinci tacı da aldı, kraliçeye, şeyin, imparatoriçenin,
Öjen'in kafasına geçirdi.
Öjen değil.
Öjen'in değil, şeyin,
Pardon.
Josephine.
Josephine'in.
Josephine'in kafasına geçirdi. Bir müddet sonra da Beauharnais değil mi o? Yani Josephine'in ilk kocası de Beauharnais. Onu boşadı. Yani yanlış aklımda kalmadıysa isim. Ondan ayrılmıştı. Daha doğrusu Beauharnais'i giyotine yollamıştı ihtilalciler. Buna rağmen bu işte ihtilali yapan biriyle evlendi. Sonra da tabii boşandı. Çünkü niye boşandı? İmparatorun kızı. Mavi kan lazım. Böylelikle bir o asaletle kendine bir veliaht doğurtturdu Eglon'u.
Asalet.
Artık Avrupa'yı genişletecek, fikirlerini, ideallerini yayacak. Fakat bu tavır insanları delirtti. Tümenle insanlar, sadece Madame de Staël değil, tümenle insanlar imparatorun aleyhine döndüler. Fransa başta olmak üzere. Aralarında Beethoven gibi büyük bir adam da var.
Değil mi? Üçüncü senfoni.
Orayı ona besteliyor, sonra vazgeçiyor.
<laughs>
Lüpedüz Bonaparte'a adadığı şeyi bir kahramana dedi.
Bir kahramanı değiştiriyor sonra.
Eroika o işte. Ne de hoş bir eser tabii, muhteşem bir şey.
Muhteşem bir eser değil mi?
Ve Napolyon aslında bundan sonra artık talihi dönen bir büyük adam haline geldi. Bugün Fransa'da monarşist bir nüfus vardır biliyorsun. Biz o konuda da istisnayız. Bizde millet şeylerimizi, hükümdarlarımızı severiz, iftihar ederiz.
Ama imparatorluk yok.
Kimse öyle monarşist partiye falan rey vermez, öyle şey de kurulmaz, onu söyleyeyim size. Fakat Fransa'da böyle bir parti vardır ve bu parti ikiye ayrılır. Birisi imparatorlukçular, öbürü Bourboncular, kralcılar. Birbirlerinden kediyle köpek kadar nefret ederler.
Nefret ederler.
Ya birisi için Napolyon takımı kızıl külahlı serserilerdir. Öbürküler için de şey adam değil yani. Çünkü Fransa monarşisi tarihte yaptığı büyük şeylere, balon uçurmasına vesaire rağmen birçok ilimlerde atılımı sağlamasına, sanatları geliştirmesine rağmen kolay değil. Monarşinin çok büyük <coughs> tenkitçisi Voltaire, insanlık tarihindeki aşamalarda Yunan, Roma, Rönesans ve 14. Louis devri, Louis XIV
Hemen bir saplama yapayım. Voltaire ihtilale karşı.
İhtilal istemez, İngilizci bunlar ama
İstemiyor Voltaire. Voltaire öldükten sonra ancak ihtilal yapılabiliyor.
yani bu çok enteresan bir şey ve bu adamlar, bu böyle bir monarşi maalesef aşırı israf, gereken reformların yapılamaması, zirai reformları hiçbir şekilde becerememek ve bu gibi insanları da iyi kullanamamaktan dolayı aç kalan bir halkın nefretini kazanmıştır. Sınıflar arasındaki geçişkenlik maalesef ve maalesef yeterince şey değildir, yeterli değildir. Mesela Rusya'yı biz biliriz böyle otokrasi ve aristokrat, öyle bir şey yok. Lenin bile ihtilal yapmasa, uslu çocuk olsa Liçni Dvaryanin olacaktı. Yani aristokrat olacaktı, noblesse de robe olacaktı.
Aristokrat sınıfa geçecekti.
Bir müşil böyle devam ettiği takdirde de onlar da patomsveni dediğimiz herediter aristokrasiye gireceklerdi. Ama ağabeyi suikaste karıştı. Kendisi de malum işleri yaptı. <laughs> Bu sınıfsal geçişkenlik, yani asker olarak, memur olarak hizmet ettiğiniz takdirde veya kapitalist olarak Morozovlar gibi falan işleri iyi yürütebilirsiniz. Bu geçişkenliğin olmaması dolayısıyla Fransa ihtilal yaptı. Bonaparte gibi önemli adamları çıkardı. Bir sürü Bonaparte'lar var. Şimdi İsveç kralını düşünün. General Bernadotte bunun adamı. Bunun bıraktığı nişanlıyla evlendi. Desire ile değil mi? Kumaşçının kızıyla. Bunlar İsveç kraliyet hanedanı oldular. Bugünkü hanedan o. Yani icabında aristokrat bile ithal ettiler. İspanya'ya yolladıkları sefir dedi ki, siz hangi soydansınız falan diyor.
İngiltere etmedi mi?
Kral saf saf soruyor son şey. Vallahi diyor ben kendim diyor, asaletimden başlar diyor.
Asaletim kendimden başlar. O Napolyon lafı mıdır?
Evet yani sefir doğrudur.
Doğrudur yani bu laf.
Mesela ondan sonra şeyi düşünürüz yani buraya geleni söyleyin. General Sebastiani mesela işte falan.
Evet, değil mi?
Bunlar önemli şeyler. Bir şey benim dikkatimi çekti, ondan sonra fark ettim. Fransa tabii cumhuriyet. Asalet ünvanlarına karşı son derece hassas. Bürokraside baron ünvanı kullananlar var. Sen hatırlamazsın, sizin yaşınız yetmez. Ben gençken Ankara'daki büyükelçi Baron Junyak'tı. Napolyon'un baronu bunlar, sülalece.
Almanlar Freiherr'i hala kullanıyorlar.
Freiherrlerin ama bazıları monarşiden kalmadı.
Doğru. Doğru.
Bu bütün o, tabii Napolyon'un baronları işte o şeyde de var, sefirlerde de.
Napolyon'un baronu.
Austerlitz'te zafer kazanan, yani çok yararlılık gösteren bir subay.
Veya bilmem bir şey icat eden biri. Veya senin dediğin okulları
Ama Fransa
Baron Cuvier,
basar,
Cuvier
Baron Cuvier, Baron Cuvier.
küvye işte, küvye.
<laughs>
Evet, yani bunların hepsine böyle baronluk falan. Talleyrand Aka monarşide de bir şeydi ama marki veya şeydi, fakat prenslik verdi ona.
bozdu.
Evet.